Uygulamamızdan servis robotumuza bağlanıyoruz. Bağlandıktan sonra belirlemiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bizi servis robotumuzun özel ekranı karşılıyor. Burada daha önceden belirlemiş olduğumuz harita üzerinde noktalandırma, noktaları kaldırma ve noktaları düzenleme işlemleri yapabiliyoruz. Örneğin şuraya şu ekranı kaydırarak ekle diyerek bir serbest nokta ekleyeyim. İsim olarak da konum 23 diyeyim. Uygula dedikten sonra konumumuzu seçiyoruz. Ve iki defa kaydet yaptıktan sonra konumumuz artık bu ekrana eklenmiş olmakta. Şimdi yeniden haritaya geldikten sonra bakıyorum. Konum 23 benim haritama eklendi. Aynı şekilde buradan haritayı düzenleme, temizleme, şarja git komutunu verme gibi işlemler yapabiliyorum. Şuradan robotun şarj bilgisini, acil stopunun açık olup olmadığını, hangi görevde olduğunu da görmüş olabiliyorum. Şuradaki bölümden de acil durma, acil stopa basma işlemi yapabiliyorum. Şuradaki manuel kontrole bastıktan sonra otonom sistemleri kapatıyorum ve manuel olarak robotu kullanabiliyorum. Şöyle robotun üzerindeki kamera sayesinde robot ile aktif gezinme sağlayabiliyorum. Bu son kısımda ise robotun daha önceden karşılaştığı geri bildirimlerini görebiliyoruz. Loglar dediğimiz kısımdan getir diyerek robotun dakika dakika her karşılaştığı durumu, yapmış olduğu görevleri buradan inceleyebiliyoruz. Şimdi Mobile Base uygulaması üzerinden UV-C robotunun haritalandırması ve görev verilmesini inceleyeceğiz. Robotumun şifresini girerek bağlantımı sağlıyorum. Bağlantım sağlandıktan sonra map üzerinde robotunun konumunu görebiliyor. Şuradaki yere kaydırarak konum ekleyebiliyor, nokta oluşturabiliyor, şarj noktası belirleyebiliyor ve görev verebiliyorum. Şu kısımdaki programlama bölümünden robotuma görevler verebiliyorum. Şöyle ki şuradan oluşturduğum herhangi bir zamanlamayla saat ve dakikaya girerek daha sonrasında hangi günler olacağını ayarlayarak Sonrasında hangi odayı temizlemesi gerektiğini ayarlayarak yeni görev oluşturabiliyorum. Bu oluşturduğum görev doğrultusunda uygun zaman geldiğinde robotum oraya giderek sterilizasyon işlemini sağlamış bulunuyor. Harita üzerinde robotumun konumunu, şarj noktamı ve belirlemiş olduğum odayı, odanın içinde de noktaları görebilmekteyim. Burada görevlere geldikten sonra robotu odaya sterilizasyon için gönderiyorum. Temizliğe başlandı diyor. Harita üzerinden de robotumun gidişini buradan izleyebilirim. Robotum şarjdan çıktı. Odayı sterilize etmek için konumlara gidiyor. Her gittiği konumda da bir dakika durarak sterilizasyon gerçekleştirmiş olacak. Görevini bitirdikten sonra da şarj istasyonuna geri gelerek şarj olmaya devam edecek.